Evet arkadaşlar, ben Emre İlhan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Masa başındayız. Hafta sonu yine işler güçler. Ama fındık bahçesinde değiliz. Geçen hafta ilk gübrelememizi yapmıştık, yapraktan gübrelememizi. Yaklaşık iki hafta mola veriyoruz. Önümüzdeki hafta yine devam edeceğiz. Şimdi ne iş yapıyorum diye merak ediyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi önümde çıtalar var. Şöyle bir zımpara makinemiz var. Bunu da yeni aldık arkadaşlar. Eksantirik zımpara makinesi. Daha öncesinden şöyle bir zımpara makinesi kullanıyorduk. Aslında zımpara değil bu. Ama bozduk bunu arkadaşlar. Bozduk maalesef. Kömürleri gitmiş. O yüzden de hiçbir işe yaramıyor. Ya dedim ki kardeşime, ya bu bozuluyor. Al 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 al. Son dakikaya dün almak zorunda kaldı. Zorla Bauhaus'ta bulduk. İnternetten sipariş veremedik. Aslında gönlümüzde başka markalar vardı. Einhell vardı. Yani çünkü genellikle kullanmış olduğum malzeme Einhell olduğu için Einhell'i tercih etmek istedik. Kardeşim Bauhaus'a gittiğinde Einhell de varmış ama oradaki satışçı arkadaş Stanley al demiş. Stanley'i de kullanıyorum arkadaşlar. Stanley'i nerede kullanıyorum? Hiltim var. Darbeli matkabım, hiltim var. Stanley marka kullanıyorum uzun yıllardan beri. Çok da memnunum. Hatta Stanley Einhell'den biraz daha üstün diyebilirim. Fiyatını merak edecek olursanız şu an bugün itibariyle bin üç yüz doksan, haftaya ne olur Allah bilir. Şöyle e, makineyi de hafiften şöyle tanıtalım. Şurada açma kapama tuşları var. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurada e, ayarı var. Şöyle çalıştıralım. Ayarı var. Bunu böyle yükseltebiliyorsunuz, düşürebiliyorsunuz. Kapatalım. Ve şurada da bir haznesi var. Şöyle delikli olursa aldığınız zımpara tozlar buradan içeriye giriyor ve buraya doluyor. Bakalım, ben daha yeni taktım bunu. Birazcık dolmuş. Şöyle göstereyim. Ya ötekisi çok kötü yapıyordu. İnanılmaz derecede berbat yaptı. Yüzümü maske takıyordum, gözlük takıyordum. Bu en azından ondan daha temiz çalıştırıyor. Bir de aynı zamanda bu e, dalma yapıyordu ağaca. O yüzden sıkıntı yaratıyordu. Şimdi şöyle içeri geçelim. Heh, biz ne yapıyoruz? Onu söyleyelim. Zımpara yapıyoruz ama ne için yapıyoruz? Kardeşim, erkek kardeşim piknik masası yapıyor arkadaşlar. Çok da güzel bir masa. Onu da yorumlarda, açıklamada bırakırım. Instagram sayfası var. Eğer talep ederseniz kendisine ulaşabilirsiniz. Ben de boş vakitlerimde ona yardımcı oluyorum. Zımpara yapıyorum. Ustası mıyım? Değilim. İlk defa hayatımda zımparaya başladım.
Şu öteki makine beni çok yormuştu ama bu benim işimi kolaylaştırıyor. Hatta biz ne düşünmüştük? Titreşimli alalım diye. Titreşimli çok zor olacağını, daha sonrasında böyle bunu da beş dakikada yapıyorsak sallıyorum, onda on dakika süreceğini söylediler. Aynı zamanda titreşimli bu. Hem titreşim özelliği var hem de dönme özelliği var. üç yüz watt bir güce sahip. İçeride kompresör çalışıyor. Birazdan erkek kardeşimin yanına gideceğim. Onun yaptıklarını göstereceğim. Ben burada zımpara yapıyorum. O içeride zımbalama yapıyor. Kompresör dursun. Kompresör durdu. İçeri geçelim. Evet, kardeşimin yanına geldik. O da görmüş olduğunuz üzere bu şekilde çıtaları diziyor. Benim zımparaladığım havalı çivi makinesiyle, zımba makinesiyle bunları çakıyor. Garibim düne kadar neyle çakıyordu? Nerede o alet? Buralarda bir yerdeydi ya.
Orada poşette bak.
Hangi?
Eldivenlerin altında. Yok mu?
Burada, burada. Evet. Şöyle çakıyordu. Buna var ya, şöyle bastırıyorsun. Böyle bastıra bastıra yapıyordu. Çok zorlanıyordu. Hafta içi komple pert bununla çaktığı için. Dedim ki ya şundan al kendine. O normalde sadece zımpara makinesi alacaktı arızalandığı için. Gitmişken bunu da aldı. Ne marka bu? K L marka. Bu ne kadardı? yedi yüz lira mı?
yedi yüz elli.
yedi yüz elli liraya da bunu aldı. Bizim zaten mevcutta kompresörümüz vardı. Ona bağladık. Güzelce çalışıyor. Şöyle yakından da gösterelim. Şöyle. Bu şekilde bir tezgah yaptık. Aralıkları ayarladı kardeşim. Buradan koyuyor. Biz bunları kestik güzelce. Ne, neyle kestik onu da göstereyim. Şu şekilde bir havyamız var. Ayıptır söylemesi, biz dükkanda satıyoruz bunu. Şöyle ucu keskin ve e, ahşap havyası olarak geçiyor. Bununla güzel bir şekilde kestik iplerimizi. Ve kardeşim de bu şekilde monteliyor. Daha sonrasında o İstanbul'a götürüyor bunları. İstanbul'da bunların deliklerini deliyor şuradan. Şuralardan delikler deliyor. Ve bunları yine bu çıtalarla birleştiriyor. Şu şekilde. Şu şekilde de ayaklarımız var.
Şöyle şu şekilde ayaklarımız yapılmış halinde gösteririz. O evde var. Şu an biz burada sadece kaba hatlarını bitiriyoruz. Genelde kardeşim bunları götürüyor bu şekilde, görüyorsunuz. Bunları götürüyor İstanbul'da. Güzelce buralardan deliyor. Biz burada e, kaba işini bitiriyoruz. Ve e, daha sonrasında güzel bir çanta yapıyor bunlara. Kayınvalidem mi yapıyor çantayı? Kayınvalidesi güzel bir çanta yapıyor. Güzelce de bunları köpükle kargolamaya hazır hale getiriyor ve müşterilerine gönderiyor. <laughs> Sen niye gülüyorsun başkan? Yani her ayrıntıyı söylüyorum. Ama gerçekten de bayağı da müşterisi var. Şu ana kadar kaç tane sattı? yetmiş tane sattı. yetmiş tane maşallah. Çok da güzel. Kaç? on yıldır, evet doğru. Onu da vurgulamak lazım. on yıldan beri bu şekilde her sezon satıyor. Hedefimiz inşallah önümüzdeki sene renkli yapmak. Bu sene bu şekilde yapıyoruz. Çünkü renkli yaparsak maliyet artacak ve zamanımız daha fazla gidecek. O yüzden de çok fazla renkliye girmek istemiyoruz. Şurada yaklaşık otuz sekiz masalık malzeme vardı. Burası yığılı doluydu. Ve şu an elimizde otuz sekiz tane kaldı. Kardeşim bir yandan yapıyor, bir yandan da ben burada zımpara yapıyorum. Şöyle de ölçek aldım arkadaşlar. Haftaya kullanacağız bunu. Şöyle ufaktan da bir zımpara yapalım size. İnanılmaz derece ustayımdır. Şaka şaka, usta falan değilim. Şunları alıyorum. Burayı bu şekilde ayarladım. on yedi adet, on yedi mi? on yedi diye değil canım. on üç adet alıyor burası. Şöyle bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki bir tane daha alacağız. Şimdi ben bunları alıyorum. Eldivenim nerede? Cebimde. Eldivenimi takayım. Maskemi takmama gerek yok. Çünkü haznesine dolduruyor zaten. İlk önce şu şekilde yapıyorum. İlk başta tek tek yapıyorduk. Sonra yedi yedi yapmaya başladık. Daha sonrasında ben işi birazcık daha büyüttüm. Kaça çıktım? on üçe.
Şimdi ne yapacağımı göstereceğim size arkadaşlar. dört, üç, dört, beş, altı. Şimdi şöyle yaptım. Şöyle makinemi de çalıştırıyorum. Maksimuma getireyim. Maksimumda çalıştırdım. Kardeşime kolaylık olsun diye. O içeride normalde tekrardan bu kenarlarını zımparalıyordu. Ben önden zımbalıyor, şey yapıyorum. Zımparalıyorum. Evet. Birinci posta tamam. Şöyle ikinci postayı alalım. Buradaki kıymıkları alıyor en azından. Bakın. Gayet de güzel yaptı. Bu tarafa da geçelim. Şöyle, şöyleyken. Evet. Nasıl titriyor makine? Şöyle de birleştiriyorum şimdi. Arkadaşlar. Sonra şöyle üzerinden geçiyorum. Birazcık açma kapaması beni zorluyor. Daha basit olabilirdi sanki. Daha kolay olabilirdi ama maalesef öyle değil. Şöyle yanda falan mı olsaydı daha mantıklı olurdu, bilemiyorum. Buradaki kıymıkları alıyoruz arkadaşlar böyle. Kapan. Kapandı çok şükür. Sonra şöyle sırayla diziyorum. Aslında zımpara daha uğraştırıcı bir şey. Ama benim kolayıma da bu geliyor sanki. Diğeri birazcık ölçme biçme işleri var onda. O yüzden Onu tercih etmiyorum. Buraya güzel bir tezgah yaptım. Yaklaşık bir masa kaç? İşte şu sıkıntı. Şu aradaki boşluk sıkıntı. Aslında şöyle bir kıymık falan bulsam, şöyle araya sıkıştırsam güzel olur sanki. Çünkü yaparken oynuyor yerinden. O da yapmamı zorlaştırıyor. Evet. Kıymığımız düştü. Bakın nasıl oynamaya başladı. Böyle de ters çeviriyoruz. Makine çok güzel ya. Gerçekten işimizi o kadar kolaylaştırıyor ki hızlı bir şekilde yapmamızı sağlıyor. Bir de yormuyor. Spiral olan diğeri inanılmaz yoruyordu kolumu. Bir hafta kendime gelemiyordum. Yine erkek kardeşim de yine aynı şekilde bütün gücünü kuvvetini <laughs> zımbaya şey yapıyordu. Yine şu kıymığımızı eşim uzattı sağ olsun. Teşekkür ederiz kendilerine. İyi ki varsın diyoruz. <laughs> Evet, sıkıştırdık. Bakın şu yüzeyi görüyorsunuz. Yüzey pürüzlü. Biz zımparayla bu pürüzü gidereceğiz.
Bakın şu siyahlığı nasıl gidereceğiz. Hatta şurada da bir siyahlık var. Şuraya bakın. Buradaki biraz daha yoğun. Görüyorsunuz. Gayet güzel yaptık. Bu şekilde günde kaç masa çıkartıyoruz? Şöyle randımanlı çalışırsak ikimiz de günde yaklaşık elli masa çıkartabiliriz. Ve şu an önümde bir yığın var arkadaşlar. Daha devam edeceğiz. Şöyle içeriye geçelim tekrar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere masalarımızı yapmaya devam ediyoruz. Sabah kaçta başladık? onda falan başladık. Şu an biri yirmi geçiyor. Ben daha öncesinden zımparaladıklarım vardı. Onlar yaklaşık on beş taneydi. Şu an yirmi küsür tane yaptık. yirmi küsür tane yaptık. Hedefimiz bugün altmış adet yapmak. İnşallah da muvaffak oluruz. Şöyle dışarıda da göstereyim. İçeride belki masa güzel gözükmüyor olabilir. Şu şekilde arkadaşlar. Ihlamur ağacından yapıyoruz değil mi Emrah? Köknar. Hafif bir malzeme arkadaşlar. Köknar kullanıyoruz bu malzemeyi. Ayaklarım, ayaklarımız ne? Onlar da kayın. Bizim Emrah ağaçtan anlar ama ben o kadar ağaçtan anlamıyorum. Yani neyin hangisinin daha iyi olduğunu. Bunları niye kullanıyor? Hafif olduğu için, dayanıklı olduğu için görüyorsunuz. Bu şekilde bunlar katlanıyor ve arabada hiç yer kaplamıyor. Şu şekilde bir masa oluyor ayaklarıyla birlikte. Pikniğe gittiğinizde veya herhangi bir evinizin bir köşesinde, biz öyle yapıyoruz. Evimizin herhangi bir köşesinde dekoratif amaçlı kullanıyoruz. Hem de masa olarak da kullanıyoruz. Her yerde de kullanıyoruz. Şunu şöyle katladığınızı düşün. Ve bu araya ayakları giriyor.
Ve bir çantası var, sırt çantası. İster motosikletinize, isterseniz de arabanızın bir köşesine koyabileceğiniz, yer kaplamayan, her yere hafif bir şekilde taşıyabileceğiniz bir piknik masası. Düşünen olursa dediğim gibi hemen açıklama kısmına Instagram adresini bırakacağım. En uzak nereye gönderdin Emrah sen?
Hakkari, Van.
Hakkari'ye, Van'a kadar erkek, erkek kardeşim bu ürünleri göndermiş. Ve hala da talep var. Biz de talebe yetişmeye çalışıyoruz. Yaklaşık bu, e, bu sezon altmış yetmiş tane sattı. Şu an hazırda da bir altmış yetmiş tanemiz de var. İnşallah bu hızla devam edeceğiz. Havayı görüyorsunuz, yine geçen haftaki gibi böyle parçalı bulutlu. Birazcık daha sıcak olabilir hava ama herkes tarlalara gitmeye çekiniyor. Yağar mı yağmaz mı? Biz Allah'a şükür ilacımızı, gübremizi attık. İkinci postada haftaya daha buralar biçilmesi lazım. Bir dünya iş var. Evin önü çok güzel de evin arkası perişan vaziyette. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte farklı bir konuyla karşı karşıyaydık. Görmüş olduğunuz üzere çıtaların yanındayım. Piknik masası yapıyoruz. Kardeşime yardımcı oluyorum. Çok uzmanlık alanım değil. Hayatımda ilk defa zımpara yapıyorum. Ve keyifli mi? Kısmen keyifli, kes, kısmen keyifsiz. Yani çok çıta var. Bitmek bilmiyor. Böyle bir anda olsun bitsin istiyorum ama bitmiyor arkadaşlar. Uğraşacağız, yapacağız, bitireceğiz. İnşallah da e, kardeşim de bunların hepsini satacak. Amacımız o. Bu hafta dinleniyorduk normal şartlarda ama yine dinlenmedik. Yine iş başa düştü. Kardeşim bunları tek başına yapıyordu. Dedi ki abi bana yardım eder misin? Ne demek dedim. O da İstanbul'dan kalkıp geliyor. O da e, oralarda yapması zor oluyor. Çünkü orada bir atölye yok. Burası da kısmen atölye değil ama en azından parçaları temin edebildiğimiz yerler var. Ve burada da çalışma ortamımız var. Biz de burayı değerlendiriyoruz. Kardeşimin gelmesi de onunla vakit geçirmek de benim için gerçekten keyifli oluyor. Yoksa bayramdan bayrama geliyordu. En azından masa bahanesiyle iki haftada bir geliyor. İnşallah bol bol satış yapar ve her hafta gelir. <laughs> İnşallah. Ee, burada beraber vakit geçirmek güzel. Yıllardan beri biz onunla güzel vakitler geçirdik buralarda. Çocukken kah koştuk, kah ağladık, kah güldük, kah top oynadık.
Neyse, birazcık şeye bağladık, geçmişe bağladık. Şimdilik herkes kendine çok iyi baksın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz artık bin otuz üç abone olduk. bin otuz üç kişilik bir aileyiz. İnşallah nice nice böyle binleri geçeriz. Daha fazla abonelerimiz olur. Ben de daha güzel içerikler çekmeye devam ederim. Yaşamaya devam ediyoruz. Nefes almaya devam ediyoruz. Hayatın her anından keyif almaya çalışıyoruz. Mutlu olmaya çalışıyoruz. Hiçbir zaman negatif bir düşünce yok. Sürekli polyanlacıyız ve sürekli yüzümüz gülüyor. Hiçbir zaman da bizi, bizim de sizlerin de eksik olmasın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, masamızın kurulumunu göstereceğim size. Şöyle yakından malzemelerimizi gösterelim. Şu şekilde zaten bir parçasını göstermiştim size. Bu şekilde. Geçen senelerde yapmış olduğumuz bir masaydı. Şu şekilde birleştirme aparatımız ve şu şekilde de dört ayağımız mevcut. Hemen sizlerle birlikte montajına geçelim. Şu şekilde getiriyoruz birleştirme yerlerimizi ve şu şekilde ayaklarımızı alıyoruz. Hemen şu alttan. Şu montajı çok kolay. Hatta şöyle vidalarımızı önceden geçirelim. Bu masa bizim şu an yaptığımız masaya nazaran birazcık daha büyük masa. İlerleyen zamanlarda böyle büyük masalarda yapmayı planlıyoruz. Hatta bazı Emrah'ın müşterileri özellikle büyük masa istiyor. Dün de sipariş üzerine bir adet yaptı. Normalde daha fazla talep var büyük masaya. Ama bizim ona vaktimiz yok gerçekten. Mevcut siparişleri yetiştirmemiz gerekiyor. Şöyle yaptık. Şuralardan geçiriyoruz arkadaşlar. Haydi yapabiliriz. Geçirdik. Montajı çok kolay. Bu birazcık, bu masa uzun süredir <laughs> hiç şey olmadığı için sökerken de birazcık zorlandım. Çünkü biz bunu bildiğin <laughs> evde şey olarak, sehpa olarak kullanıyoruz. Evet, yaptık. Evet. Sonra şuradan geliyoruz. Ayaklarımızı çeviriyoruz.
Evet, güzelce sıkıştırdık birinci ayağımızı. Pratik bir masa. Kullanışlı. Biz bunu evin muhtelif yerlerinde kullanıyoruz. Fiyatı da uygun arkadaşlar bu arada. Pahalı bir şey değil o kadar. <laughs> Korkulacak bir şey yok. Ama seneye hedefimiz renkli yapmak. Çok güzel renkler var kafamızda. İnşallah seneye renkli yapmayı düşünüyoruz. Onu biraz sıkamadım ama olsun.
Taraftar masada yapabilirsin.
Taraftar masa. İşte eşimden çılgın bir şey geldi. Aslında mantıklı. Taraftar masa olabilir. Siyah beyaz, sarı kırmızı, sarı lacivert. Ama o da bizi bayağı uğraştırır. Yani ona önceden hazırlık yapmamız lazım. Kıştan. Şunu birazcık sıkamadım. Neyse. Arkadaşlar masamız hazır. Harika. Mis gibi oldu. Şöyle de yere koyalım. Şöyle de sandalyemizi çekelim. Şöyle pikniğe gittiğinizde, evinizde, verandanızda, her yerde kullanacağınız bir masa. Sizlere de tavsiye ederim. Biz böyle bir masa yapıyoruz. Kardeşim de onların pazarlamasını yapıyor. İnşallah beğenmişsinizdir.